Herkese merhaba arkadaşlar, Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bayan yeleği modelinin küçük bir parçasını yapacağım. Anlatmaya çalışacağım. Etek ucunu trabzan yaptım. İki sıra. Bu tamamen size bağlı. İsterseniz zincirin üstüne başlayabilir, sonra bir oya uydurabilirsiniz. Ama baştan böyle düz durmasını isterseniz etek ucunuzu trabzanlar yaparak modelinizi yerleştirebilirsiniz. Şimdi biz buradaki fıstıkları modelini buraya yerleştireceğiz. Modelimin özelliği çift yönlü de kullanabilir bir özelliği var. Şimdi şöyle hemen kenar trabzanlarını yaparak başlayalım. Hemen kenarına, kenarımız güzel dursun, düz durması için üç tane trabzan yerleştiriyorum. Hemen üç zincir çekiyorum. Hemen üç trabzan atlayarak battım ve sabitledim. üç zincir çektim. bir, iki, üçüncü fıstık yerleştireceğiz. bir, iki, üç ve dört. Hepsini birden çıkarttım, kilitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrardan dibe batıp sabitledik. üç zincir. bir. Buradaki fıstıkların doldurma arkadaşlar tamamen elinizdeki ipin kalınlığına ve fıstıklarınızın kalın, ne kadar kalın durmasını isterseniz o kadar doldurabilirsiniz. üç ve dört. Hepsini birden çıkarttım, kilitledim. bir, iki, üç. Evet, kenar trabzanlarımızı yerleştirelim. İki sırada olan bir model. Hemen üç tane trabzan yerleştirdim ve bir, iki, üç zincir çekerek dönüyorum. Şimdi şöyle modelimi alalım. Şuradaki yuvaları yapacağız. Bir sonraki fıstığımızın yerleştirmesi yerleştirmek için Fıstığın tepesine bir trabzan yerleştirdim. Bir iki zincir çekerek tekrar aynı yere bir iki üç zincir çektim. Diğer fıstığın tepesine bir, bir iki zincir, tekrar aynı bir iki üç. Evet, bir sırada yuva yapacağız. İkincisinde fıstıkları dolduracağız. Modelimiz bu kadar basit. bir iki üç. bir iki üç zincir çekerek şurada çektiğimiz zincirin ortasına batarak bir fiyonk yerleştirdik. dört fıstık doldurarak sabitliyoruz. bir iki üç. Aynı şekilde bir iki üç, bir iki üç ve dört. Hepsini birden çıkarttım, sabitledim. bir iki üç fiyonk yaptık. bir iki üç, bir iki üç ve dört. Hepsini birden çıkarttım, sabitledim. bir iki üç. Tekrar aynı yere. bir iki üç, bir iki üç. Evet arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.